Lan Nacar çıkmadı ya.
Montaj bu.
Evet arkadaşlar, zamanın durduğu haftada Galatasaray Fenerbahçe konuk oldu. Ve hatırlayacaksınız, bu müsabaka için, sadece bu müsabaka için Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarları adına kış seti, atkı ve eldiven hediye edecektik ve bu çekilişimize yoğun destek gösterdiğiniz çok teşekkür ediyoruz. Çok minnettarız. Ve buraya istinaden çekilişi ilk olarak Fenerbahçe taraftarlarına başlatacağım Emir. Hazır mısın bu heyecan için?
Hazırım. Ben de merakla bekliyorum kime çekecek.
Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hızlıca Fenerbahçe adına katılan arkadaşlarımızı açıklıyorum.
Instagram'dan Yasin Özaydın, Instagram'dan Hasan Kılıç, Instagram'dan Fatih Ekmen, Instagram'dan Mehmet Ali Akbaş, Instagram'dan Hasan Göldağ, Instagram'dan Mert Kaya ve YouTube'dan Mücahit Kılıç, YouTube'dan Yusuf Eren Kaçmazer, yine YouTube'dan Emir Ali Yıldırım, YouTube'dan Kemal Altı kardeşler ve YouTube'dan yine Ahmet Karaman, yine YouTube'dan Mehmet Nacak ve YouTube'dan Emrullah Şahin, YouTube'dan Ömer Yılmaz, Emre Emek, Fatih Ekmen, Kılıç TV, Bekir Burak Eren, YouTube'dan Mustafa Zorba, Yusuf Eren Kaçmazer Twitter'dan, Hasan Göldağ Twitter'dan, Fatih Ekmen Twitter'dan.
Bu arkadaşlarımız Twitter'dan, YouTube'dan veya Instagram'dan çekilişimize katıldı arkadaşlar ve heyecan için bir tıkla çekilişimizi kazananı açıklayacağım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe adına çekilişimizi kazanan arkadaşımız YouTube'dan Emrullah Şahin. Yedek talihimiz ise gene YouTube'dan Mehmet Nacak. Emrullah Şahin YouTube'dan. Tanımıyorum abi bunu.
Ben de tanımıyorum. İşte şanslı çocuk.
Çok teşekkür ediyoruz ve buradan Emrullah Şahin'e bizimle iletişime geçmesini önemli arz ediyorum. Akabinde kendisiyle alakalı detaylı bilgileri paylaşacağız. Güle güle kullanması ve giydikçe bizi hatırlamasını temenni ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Herhalde bizi unutmazlar.
Evet arkadaşlar, Galatasaray için bu çekiliş heyecanı şimdi Emir, bu çekiliş seni basmanı istiyorum. Öncelikle arz edeyim isimleri.
İsimleri alalım.
İsimleri alalım. Bakalım bu şanslı talihler kim?
Kerem Koz Instagram'dan, İlayda Akkurt Instagram'dan, Serhat Şenel, Anneki Serhat Instagram'dan, Ensar Akkoyun YouTube'dan, Kertenkele City YouTube'dan, Emre Kalaycı YouTube'dan, Mehmet Karaslan YouTube'dan, Muharrem Koz YouTube'dan, Umut Sevim, Fatih Ayhan, Şirin Aslan, Şafak Akaydın YouTube'dan, Mevlana Muhammed Ali Bilir, herhalde Portekiz asıllı, o da YouTube'dan, Oktavu YouTube'dan, Yunus Şen YouTube'dan, Oğuzhan Güzelşahin YouTube'dan yine Burak Büyükvardar YouTube'dan, Hamza Kargacı YouTube'dan, Karveren Yalçın, Muhammed Talha Çelik, Muhlis Ayhan, Aynur Ayhan yine YouTube'dan, Ali Haydar Gülle YouTube'dan, Nuri ise Twitter'dan katılacak çekilişimize.
Twitter'dan bir tane geldi.
Bir tane var. Yani gerçekten tebrik ediyoruz Nuri'ye.
Bakalım bu çekilişin sahibi olacak. Evet Emir. Bismillah.
Yani şu an için çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyız. Heyecan dorukta.
Acaba kime çıkacak?
Bakalım.
Ve Oktavu. Evet arkadaşlar, çekilişimizin kazananı YouTube'dan Oktavu, yedek ise Umut Sevim. O da YouTube'dan. Hayırlı uğurlu olması temenni ediyoruz. Oktavu'dan geldikçe bizi hatırlamasını ve bizle ilk önce iletişime geçmesini ilk önce temenni ediyoruz. Katılan, katılmayan, bize destek veren, vermeyen herkese teşekkür ediyoruz. Benim için heyecanlıydı.
Ben de teşekkür ederim. Bence de çok güzel bir çekilişti.
Benim için çekilişim çok heyecanlıydı. İlk çekilişim çünkü.
Ulan Fatih Ekmen'e falan da çıkmadı ya.
Oktavu ve Emrullah Şahin benim unutmayacağım isimler olacak bundan sonra. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Geldikçe bizi hatırlamanız dileğiyle. Emir, var mı söylemek istediğin bir şey?
Ben çekilişe katıldıkları için onlara teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bize destek olmaya devam etsinler.
Devam etsinler. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hızımızda sizle beraber kimse yetişemeyecek. Teşekkür ediyoruz ve iyi haftalar diliyoruz.
Topa elle müdahale edince.